Bu sevda.
Binmem. Aynalı körük olmazsa ben gelin gitmem.
Merhabalar. Merhabalar, günaydın. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar, günaydın. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ve size olan sevgimizden o atmosfere de yansıyor, sıcak hava olarak yansıyor. Size olan içtenliğimiz, size olan samimiyetimiz ve sevgimizin ürünü o sıcaklık. Sizler emek ediyorsunuz, sizler çalışıyorsunuz. Üreticiler olarak bizlere düşen görev de sizlere destek olmak. Gülnar'ın havasından mıdır, suyundan mıdır buradan çok zeki insanlar çıkıyor. Az önce dershanemizi ziyaret ettim. Orada üç yüz sekiz evladımız eğitim görüyor. Bunun otuz dördü liseye giriş sınavlarına hazırlanıyor. Diğerleri üniversiteye hazırlanıyor. Bizim toplamda Mersin genelinde yedi bin öğrencimiz var. Yaklaşık dört bin beş yüzü üniversiteye hazırlanan öğrencilerimiz, diğerleri de liseye hazırlanan öğrencilerimiz. Her yıl yaptığımız sınav sonuçları değerlendirmesinde en başarılı çocuklarımız Gülnar'dan çıkıyor. Ne yediriyorsunuz bu çocuklara? Ne içiriyorsunuz? İyi bakıyorsunuz, iyi besliyorsunuz. Badem diyorsunuz. Onun için de badem fidanı dağıtıyoruz zaten. Çocuklarımız daha zeki olsun, daha sağlıklı olsun diye. Güzel güzel okullara gitsinler. Mühendis olsunlar, avukat olsunlar, doktor olsunlar. Liderler çıksın, iyi siyasetçiler çıksın, bilim adamları çıksın. Vatanına, milletine, insanlığa faydalı evlatlar yetiştirelim bu yörük elinde diye öncelikli eğitim desteklerimizi Gülnar'a veriyoruz. Biz göreve geldikten sonra ilk öğrenci yurdumuzu nereye açtık? Gülnar'a açtık. Şu anda yüz yirmi kapasiteli hem erkek hem kız öğrenci konuk evimiz var, yurdumuz var. Buradaki meslek yüksekokulu'na tercihler arttı. Tabii doğaldır. Çocuklar kalacak yer sorunu var ise o okulu tercih etmez. Ama şimdi duydular ki Mersin Büyükşehir Belediyesi Gülnar'a çok güzel bir yurt açmış. Hem kızlarımız hem erkek öğrencilerimiz için. Artık tercihlerini Gülnar için de yapıyorlar ve yurdumuz tam kapasite çalışıyor. Buraya gelen öğrenci sayısı arttı. Buraya sağ ol. Sağ ol ablam, sağ ol. Buraya ne kadar çok dışarıdan insan gelirse, hele hele öğrenci gelirse Gülnar'ın havasını değiştirir. Burada hareketlilik olur, esnafın işi değişir. Buraya okumaya gelen çocuklar farklı kültürlerden, farklı bölgelerden gelen çocuklar. Buraya bir renk katar. Hepsi bizim evladımız. Tarımı önemsiyoruz. Tarım bizim için. Ben ziraat mühendisiyim biliyorsunuz. Tarımın hem alaylısı hem okullusuyum. Gayet de iyi biliyorum. Sizler de tarımı biliyorsunuz, hayvancılığı biliyorsunuz. Mersin bir tarım bölgesi. Gülnar tarımın, hayvancılığın olduğu bir bölge. İnsanların geçim kaynağı tarım, hayvancılık. Biz önemli destekler yaptık tarımda. Bugün burada fidan desteği yapacağız. Badem fidanı dağıtacağız. Toplam Mersin'de bugüne kadar bir buçuk milyon fidan dağıttık. Fide dağıttık. Çiftçilerimize, üreticilerimize. Bunun yüz yetmiş beş bin adedini Gülnar'da dağıttık. Yine bugün yüz on üçü kadın, üç yüz beş üreticimize dokuz bin yüz kırk dokuz adet badem fidanı burada dağıtacağız. Bereketli olsun. Bugüne kadar Mersin'de toplam olarak otuz dört bin iki yüz on iki adette badem fidanı dağıtmışız. Her yıl arttırarak devam edeceğiz. iki bin yirmi dörtte de, yirmi beşte de, yirmi altıda da iki bin yirmi dördün otuz bir Mart'ında seçim var. Ama biz buradayız evvelallah. Tarlada izimiz var, harmanda yüzümüz de var. Halkın karşısına çıkarız. Dört buçuk yıldır hizmet ettik. Mevcut imkanlarımızı en iyi şekilde kullandık. Gece demedik, gündüz demedik. Borç var, harç var demedik. Paramız yok demedik. Pandemi, deprem, ekonomik kriz demedik. Siyasal ayrımcılık demedik. Hiçbir bahane üretmedik. Biz güçlüyüz dedik. Çalışkan insanlarız. Güçlü belediyeyiz. Güçlü belediye başkanıyız. Hizmetlerimizi devam ettireceğiz. Mevcut imkanlarımızı en iyi şekilde kullanacağız dedik. Allah çalışanın yardımcısıdır. Allah da bizim yardımcımız. Hep önümüz açıldı. Bugünlere geldik. Daha da güzel günlere hep beraber yürüyeceğiz. Çalışarak, sabahın erkeninden kalkarak, az uyuyarak, az konuşarak, çok çalışarak, çok ama çok çalışarak Mersin'imize, ülkemize hizmet edeceğiz. Burada atalık tohum çalışması da yaptık. Biliyorsunuz buranın nohutu ünlü. Ateşin içinde yumuşacık oluyormuş Gülnar'ın nohutu. Burada bu çalışmaları da yaptık. Toplamda Mersin'de iki yüz elli dört kilometre sulama borusu dağıttık. Bunun yedi bin dört yüz on metresi Gülnar'da. Hadi gel köyümüze destek verelim hayvancılık projesinde son dört yılda iki yüz kırk aileyi hayvancılık işletmesi yaptık. Biz biliyorsunuz üç beş hayvan verip günü savuşturmuyoruz. yirmi beş damızlık hayvan veriyoruz her aileye. Gülnar'da da on dokuz ailemiz her biri yirmi beş adet damızlık keçi aldı. Ve her biri işletme oldu. Bir yıllık yem desteği aldı, aşı desteği, ilaç desteği aldı. Darısı önümüzdeki seneye. Her yıl altmış aile, yeni altmış aile her biri yirmi beş hayvan alarak hayvancılık işletmesi haline gelmeye devam edecek. Yine büyükbaş hayvan yetiştiricilerimize kaba yem desteği yaptık. Gülnar'da da toplamda altmış ton büyükbaş hayvan üreticilerimize yem dağıtımını gerçekleştirdik.
Mersin toplamında üç yüz otuz adet alet ekipman dağıtımı yaptık. Bunun yirmi bir adedini Gülnarlı üreticilerimize verdik. Kooperatiflerimiz aracılığıyla, Ziraat Odası aracılığıyla yaptık bunları. Yine arı üreticilerimize, Gülnar'da yirmi sekiz arı üreticimiz bizden destek aldı. Mersin genelinde bin sekiz üreticimiz aldı. Güneş paneli desteği. Mersin'de yörüklerimiz üç yüz altmış yörük ailemiz bizden bu desteği aldı. Bunun yirmi ikisi de Gülnarlı ailemiz, yörük ailemiz. Tarımsal desteklerimiz devam edecek. Durmadan, azalmadan, çoğalarak devam edecek. Gülnar'a hizmetlerimiz de devam edecek. Ilısu projesiyle ilgili müjde istedi. Ne zaman Ilısu'nun suyuna kavuşacağız dedi. Çok yakındır. Dün televizyon ekranlarından belki izleme olanağı buldunuz ya da bir kısmınız izlediniz. Dün mecliste Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin genel kurulu vardı. Orada bunu açıkladım ve bir meclis yetkisi gerekiyordu. Şu anda bizim yirmi beş kilometrelik bir isale hattı çalışmamız var. Kalan ama üçte ikilik bölümü bitti çalışmaların. Kalan kısmının da kredisini bulduk. Bir sorun kalmadı. Oradaki inşaatımız hızla devam edecek. Çok kısa süre içerisinde. Zaten inşaat işlerinde parayı bulduğunuz zaman işi de hızlı yaparsınız. Şu anda biz projenin kalan kısmının kredisini bulduk. Parasını, finansmanını sağladık. Çok kısa sürede oranın inşaatını hızlı bir şekilde tekrar başlatarak Gülnarlıları kısa süre içinde Ilısu suyuyla buluşturacağız. Bunun müjdesini de buradan vermiş olayım. Gülnar'ın diğer bir sorunu kanalizasyon, arıtma. Zaman zaman sıcak havalarda koku bölgeyi rahatsız ediyor. Gelecek beş yıl içerisinde sadece Gülnar değil, doğu sınırımız Adana'dan, Yenice'den, Tarsus Yenice'den, batı sınırımız Antalya, Gazipaşa sınırına kadar, Kaledran'a kadar tüm bölgelerdeki arıtma, Kanalizasyon, bazı bölgelerde içme suyu hatları. Bunların finansmanını Mersin Belediyesi olarak hepsini sağladık. Şu anda yaklaşık olarak beş milyar lira bir Avrupa kredisi. Bunun önemli bir miktarı iki milyara yakını da hibe kredisidir. Arıtma, kanalizasyon, içme suyu şebeke hattında kullanılmak üzere Mersin Belediyesi'ne, Sular İdaresi'ne sağladık. Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun. Gelecek beş yıl içerisinde bütün bu problemler çözülmüş olacak. Dört ay sonra seçime gidiyoruz. Demokratik bir yarış. Nasıl iki bin on dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak Mersin'de Vahap Seçer yarışa girdi. İnşallah iki bin yirmi dört seçimlere gide-, seçimlerine giderken yine Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak partisiyle övünç duyan Cumhuriyet Halk Partili Vahap Seçer'le beraber parti yürüyecektir ve yirmi dört iki bin yirmi dört seçimlerinin otuz bir Mart'ında yine Mersin'de herkesi kucaklayan, parti ayrımı yapmayan, insan ayrımı yapmayan, mezhep, meşrep, inanç grubu ayrımı yapmayan, yaşam biçimi ayrımı yapmayan, bölge ayrımı yapmayan, zengin fakir, kadın erkek ayrımı yapmayan bizim anlayışımız, bizim yönetim anlayışımız kazanacak. Buna canı yürek, yürek, yürekten inanıyorum. Çünkü Mersin halkına güveniyoruz. Mersin halkı çalışanı görür. Mersin halkı vatanını, milletini seveni sever. Mersin halkı ahde vefayı da bilir. Kendisine gece gündüz emek eden, hizmet eden, her şeyden önemlisi ayırmayan bir başkanın yanında duracaktır. Başkanınız olarak buna canı yürekten inanıyorum. Mersinlere, hemşerilerime canı yürekten inanıyor ve güveniyorum. Onun özgüveniyle konuşuyorum. İnşallah önümüzdeki beş yılda, ilk beş yılda yaptığımız hizmetlerin kat be kat fazlasını. Çünkü önemli bir hizmet süreci geçirdik ama asıl temel sorunlara, büyük projelere, zaman isteyen çalışmalara da vakit ayırdık, zamanımızı verdik, emeğimizi verdik. İşte gelecek beş yıllık süre içerisinde bu, bütün bunlar bir bir tamamlanacak. İşte Gülnar'da Ilısu, Gülnar'ın kanalizasyonunu arıtması, Yeşilovacık'ın kanalizasyonu arıtması, Anamur'un Otluca su projesi, Silifke'nin, Arkum'un, Atakum'un, Atayurt'un arıtması, kanalizasyonu, Yenice'nin arıtması, Tarsus'un ilave arıtma ve kanalizasyon çalışmaları. Bütün bunlar, bütün bunların finansmanı da hazır, projeleri de hazır. Yine Mersin merkezde önemli projeler. Allah'ın izniyle gelecek beş yıllık süre içerisinde yerel yönetimlerde Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi olan Metrin, Mersin metrosunu hayata geçireceğiz. Mersin'i marka kent yapma yolunda önemli bir projeyi gelecek dönem beş yıllık süre içerisinde Mersin halkının hizmetine sunacağız.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Vahap Seçer, öncelikle Gülnar'ımıza hoş geldiniz. Ee, böyle bir proje yaptığınız için sizlerle gurur duyuyoruz. Saygılar sunuyorum. Ee, Sayın Başkanım, e, bu projelerin devamını iki bin yirmi dört yılında Nisan-Mayıs ayları olmak üzere vatandaşlarımızın çok talepleri var. Bunları sizden tekrar e, programa almanızı istiyorum. Nisan-Mayıs ayı dikim ayı olduğu için zaten Vahap Başkanımız e, kendisi ziraat mühendisi olduğu için bu konuları bizlerden daha iyi bilir. Gülnarlar adına kendine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Mersin Büyükşehir Belediye'miz Fide, Fidan destekleriyle Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesi kapsamında küçükbaş hayvan desteği, mahallemize, kooperatifimize alet, ekipman, makine destekleriyle dağdaki yörüklerimize güneş enerjisi paneliyle arıcılarımıza verilen desteklerle çiftçinin, üreticinin daima yanında olmuştur. Bu yerli yerinde yapılan destekler için Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e, Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Sayın Selçuk Şahutoğlu'na ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet, sonradan eklendi bir saniye. Sayın Başkanım, çekiyorum.